Şu yedi besini kesinlikle buzdolabına koymayın. Domates buzdolabında dokusunu hem tadını kaybeder. Ekmek içerisindeki su molekülleri ekmeği yavaş yavaş terk eder ve lezzetini kaybeder. Hızlı bayatlar. Sarımsak çabuk filizlenir ve kokusu diğer besinlere siner. Çikolata buzdolabında çikolatanın yapısını ve tazeliğini bozar. Bal daha hızlı kristalleşmesine sebep olur. Kuru ve karanlık alanda mutlaka saklanılmalıdır. Patates hızlı yumuşar, küflenir ve tadı bozulur. Kahve tüm kokuyu üzerine çeker ve tadı ile aromasında bozulmalar meydana gelir. Bu bilgi aklınızda bulunsun, kaydedin, lazım olur.